Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Diyarbakır'da kaybolan Narin kardeşimiz için devlet gereken bütün araştırmalar yapılmış ve gereken soruşturmaları başlatılmış ve gereken kişileri tutuklanmış veya da gözaltına alınmış, sorguları yapmış veya da yapmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, haberlere değil de sosyal medya baktığınız zaman Narin bulundu, bulundu. Narin böyle oldu. Ya arkadaşım, Türkiye'de yılda resmiyetlere göre 10 bine yakın çocuk kayboluyor. Yani bu kadar yalan paylaşımlar, yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Yani yarın öbür gün sizin başınıza da olabilir, başınıza da gelebilir, yakınlarınıza da gelebilir. Böyle yalan haberler yaparak, prim yaparak elinize ne geçiyor? Küfürden başka, arkanızdan küfür ettirmekten başka ne geçiyor sizin elinizde? Hiç Allah'tan korkmuyor musunuz? Hiç utanmıyor musunuz? Sizde hiç utanma yok mu? Bu kadar ahlaksız mısınız? Sizde hiç onur yok mu? Bilmeden, gerçekleri bilmeden zaten bulunursa devlet bunu söyler. Ya da nasıl gerek duyarsa o şekilde yapar. Değil mi? Haberlerden verir. Gereken gerçekleri ailesi söyler. Yani bu tür yalanlar yaparak elinize ne geçiyor? Ya bir çocuk, bir çocuk ya. Bir çocuk kaybolmuş. Bir çocuğun başına neler geldiğini Allah bilir. Ve o çocuğun üzerine dahi prim yapacak kadar şerefsizsiniz. Onursuzsunuz.